Tarih boyunca sayısız komutan geldi geçti. Ama bazı isimler zekaları ve büyük zaferleriyle tarihte ölümsüzleşti. Napolyon Bonaparte, Avrupa'nın diz çöktüğü o büyük deha. Ama bir kale vardı ki geçemedi. Bir paşa vardı ki dur dedi. İşte bugün sizlere gurur duya duya çocuklarımıza öğretmemiz gereken her nedense Türk tarih kitaplarının çok bahsetmediği, Fransız tarih kitaplarınınsa kendi kahramanları Napolyon'un karizması çizilmesin diye tamamen yok saydığı ve hatta sakladığı bir olaydan bahsedeceğiz. Cezzar Ahmet Paşa ve Akka Zaferi. Yıl bin yedi yüz doksan sekiz. Napolyon Bonaparte Fransa'nın başkomutanı. Kurduğu hayaller gökyüzüne ulaşmış. Sırada Doğu var. Mısır seferiyle başlıyor her şey. İngilizlerin Hindistan yolunu kesmek, Osmanlı'yı sarsmak istiyor. O dönem Osmanlı toprağı olan Mısır'a gidiyor. Napolyon akıllı adam. Mısır halkının zayıf noktasını çok iyi analiz etmiş. Hatiplik konusunda da çok mahir. Ben sizden farklı değilim. Allah'a da peygamberiniz Hazreti Muhammed'e de inanıyorum. Kutsal kitabınız Kur'an-ı Kerim'e de çok saygı duyuyorum ve okuyorum. Hatta benim diğer adım Ali Bonaparte deyip Arap Mısır halkını etkisi altına almış. Ve içerisinde sadece üç bin beş yüz Yeniçeri askeri bulunan otuz bin kişilik orduya karşılık on iki bin kişilik Fransız ordusuyla zafer kazanmıştır. Böylece Kahire düşmüş, Mısır'ı ele geçirmiştir. Ama Napolyon'un asıl hedefi sadece Mısır değildi. Hedefi Doğu'ya, Şam'a, hatta İstanbul'a uzanan bir imparatorluk kurmaktı. Toprakları fethede fethede ilerler ve büyük hayali için sırada artık basit bir engel vardır. Akka Kalesi. Koca Mısır'ı almıştı. Akka onun için neydi ki? Ama burası çok önemliydi. Çünkü Akka çok stratejik bir liman şehriydi. İşte bu kalenin de oldukça yaşlı bir komutanı vardı. Cezzar Ahmet Paşa. Ama Napolyon bilmiyordu ki seksen yaşındaki bu paşa Cezzar, yani kasap lakabını boşuna almamıştı. Türk Paşa sert mizacı, korkusuz yapısı ve acımasızlığıyla ünlüydü. Ama aynı zamanda ileri görüşlü, savaş zekası yüksek bir liderdi. bin yedi yüz doksan dokuz Mart ayında Napolyon ordusuyla birlikte Akka önlerine gelir. Yanında modern toplar, deneyimli askerler, Avrupa'nın en güçlü ordusu. Karşısında taş duvarlar, yaşlı bir paşa, yorgun bir halk ve birkaç bin asker. Napolyon o kadar emindir ki zaferden birkaç gün içinde teslim olurlar diye düşünür. Türk paşasına hemen bir mektup gönderir. Oldukça ukala ve yüksek tondan özetle şu ifadeler yazar mektupta.
Ben büyük Fransız komutanı Napolyon Bonaparte. Kalenin kapısının önüne kadar geldim. İşte ordumla karşınızdayım. Gel teslim ol. Kaleyi kan dökülmeden bana teslim et. Ve beni ömründe son birkaç gün kalmış yaşlı bir paşa ve zayıf ordusuyla uğraştırma. İşte Napolyon özetle böyle diyor paşaya. Cezzar Ahmet Paşa Napolyon gibi uzun uzun cümleler kurmuyor. Kısa bir cevap yazıp yolluyor. Ben Cezzar Ahmet Paşa. Yaşım seksene geldi ama elim kılıç tutuyor çok şükür. Ömrümün geri kalan birkaç gününde Allah yolunda küffar ile mücadele ederek geçiririm. Napolyon kaleyi savaşmadan almak konusunda kararlıdır. İkinci defa tekrar elçi gönderir ve bu defa da paşaya çok büyük vaatlerde bulunarak onu ikna etmeye çalışır. Ve karşılığında Osmanlı Devleti beni bu şehri size teslim etmek için bir bakan ve lider tayin etmedi. Ben Cezzar Ahmet Paşa'yım. Şehit rütbesine ulaşana kadar size bu şehirden tek bir taş dahi vermeyeceğim. Napolyon yaşlı adamı ikna edemeyeceğini anlamıştı ve mutlak zafer kazanacağından çok emin bir şekilde anında ordusuna saldırı emri verdi. Cezzar Paşa ise büyük komutandır. Savunmayı öyle bir örgütler ki Fransızlar ne yaparsa yapsın içeri sızamaz. Her Fransız hücumu kayalıklarda, surlarda, hendeklerde boğulur. Napolyon toplarla kale duvarlarını döver. Ama duvarlar yıkılsa da her gece yeniden örülür. Cezzar Ahmet Paşa'nın emri nettir. Her sabah güneş doğmadan önce duvarlar eskisinden daha sağlam olacak. Günler geçer, haftalar geçer. Fransız ordusunda hastalıklar başlar, veba yayılır, asker morali çöker. Napolyon saldırdıkça kırılır, Cezzar direndikçe büyür. Napolyon son bir hamleyle bütün gücüyle kaleye saldırır. Ama Cezzar Paşa savunmayı bırakmaz. Her santim kanla savunulur. Her taş bir asker gibi savaşır. Sonunda Napolyon kırk dört gün süren kuşatmanın ardından çekilmek zorunda kalır. Bu onun hayatındaki tek kuşatma yenilgisi olur. Akka düşmez. Napolyon geçemez ve Osmanlı Akdeniz'in kalbinde bir efsane daha yazar. Napolyon uzun süre bu yenilginin psikolojik çöküntüsünü üzerinden atamaz. Sonuçta o koskoca Napolyon'du ve basit bir Türk paşasına yenilmişti. Bu onun gururuna çok dokunmuştu. Üstelik kaybettiği yer onun büyüklüğüne de darbe vurmuştu. Hatta daha sonra Napolyon aynen şöyle diyecekti. Akka'da durdurulmasaydım belki de bütün doğu benim olurdu. Kader beni bir ihtiyarın oyuncağı yaptı. İşte bu sözler Napolyon'un yaşadığı çöküntüyü çok iyi anlatıyor. Bu söz Cezzar Ahmet Paşa'nın başarısının büyüklüğünü anlatır. Koca bir imparatorluğu durduran yaşlı bir Osmanlı paşası ve onun inşa ettiği direniş ruhu. Tarih sadece büyük zaferlerle değil, büyük direnişlerle de yazılır ve Akka bu direnişlerin en görkemlilerinden biridir. Bugün Akka'nın taşları hala Cezzar Paşa'nın izlerini taşır ve her Fransız tarihçisinin belleğinde Napolyon'un geçemediği tek kale olarak anılır.
Peki sizce bu önemli ve büyük zafere neden tarihimizde yeterli önem verilmiyor? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Böyle destansı hikayeler için abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.